New York'la ilgili tek bir şey söyleyeceğim. Yani gene uzattım biraz, kusura bakmayın. Ee, üç kişiyle ya iki buçuk, iki nokta sekiz kişiyle bir takımı yenmek çok
Anlaştık.
Tabii evet.
<laughs>
çok zor.
Yüzde yüz katılıyorum.
O yüzden hele ki hele ki Carmelo'nun Pierce'la eşleşiyor olması Carmelo açısından bence büyük handikap.
Ama
Pierce çünkü böyle mücadele LeBron'la bile boğuşabildiğine göre iyi savunuyor, kötü savunuyor.
Pierce onu fena tutmaz.
O mücadelelerden kaçmıyor. O Carmelo için kötü bir haber.
ben de e, şunu eklemek istiyorum. Söylediklerinize yüzde yüz katılıyorum. Hani eşleşme keşke öbür türlü olsaydı daha büyük heyecan olurdu ama Boston açısından da bence ilk turda New York olması çok iyi. Yani onları kendine getirecek bir eşleşme bu.
Tabii uyandırır.
O hava, o rekabet, New York'taki biraz düşmanca tavır onlara. Onlar çünkü böyle şeylerden beslenen bir takım.
Aynen.
Bir de Shaq dönerse dediği gibi Shaq'a bu seride ihtiyaç yok bence.
Yok, yok.
Yani e, bu seride Philadelphia olsaydı da ihtiyaç yoktu. Yani o da eğer ikinci e, tura hazır gelirse dediğiniz gibi yani ikinci tur Doğu'nun finali gibi olur. Yani o Miami, Boston inanılmaz olacak gibi geliyor bana. Ee, geçelim Orlando Atlanta'ya. <laughs> Kaan, bu seriye sen ne başlayalım, neler söyleyeceksin?
Ee, çok kısa geçeceğim bunu. Zaten hani süremiz de
Atlanta olunca hep kısa geçiyor.
Batı'ya evet, Batı'ya biraz zaman kalsın.
Geç ya şöyle, Atlanta'nın iyi sporculardan kurulu olmadığını düşünüyorum. Ben çok seyrettim iki senedir. Ayıp ama ya bu yani aldıkları ücrete de yaptıkları spora da ayıp yaptıkları. Ama geçen sene otuz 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 olduğu için belki biraz gururlarına dokunmuştur diyorum. Ee, Orlando'da sorunlu bir takım olduğu için e, şimdi eğri oturup doğru konuşmak lazım. Hidayet iyi bir sezon geçirmiyor. Ama buna rağmen dizginleri Hidayet'e vermek zorundalar. Ve Gilbert Arenas'ı çok sınırlı ve çok özel zamanlarda kullanmak zorundalar. Ya Jameer Nelson inşallah oyuna girer de Arenas oynamaz diyeceğimiz oyuncu haline geldi ki ne kadar <laughs> tuhaf seçimler yaptığını biz biliyoruz yani. Hani beterin beteri, hani ölümü gösterip sıtmaya razı etmek durumu oldu. Hidayet iyi bir sezon geçirmemesine karşın dizginlerin Hidayet'te olması gerekiyor. Ee, diğer bütün parçalar o iki bin dokuzda finale giden ya da geçen sene belli bir yere kadar ulaşan takımdan çok farklı yani. Ya da iki bin sekiz takımından. Artık o alan paylaşımı iyi yapılmıyor. Mesela Jason Richardson'ı ben şutumu atarım gerisine karışmam tarzı falan çok yetersiz. Yani mutlaka birilerinin Dwight Howard'ın harika bir sezon geçiren, kariyerin en iyi sezonunu geçiren Dwight Howard'a biraz destek vermesi gerekiyor.
Muhteşem.
Ee, burada Stan Van Gundy'nin artık Gilbert Arenas'ın egosuna boyun eğmemesi lazım. Yani Arenas oynamamalı, bu kadar.
Orada acaba biraz baskıda mı?
Otis Smith'ten de kaynak
Ha? Otis'ten.
Yok. Artık o oynamamalı yani.
kaynaklanıyor.
Oynatma o adamı diye.
Ancak hani maç çok krizdir, çok şeydir. Hani risk olarak
Yalnız Chris Duhon da senle anlattık değil mi? O da feci durumda.
Felaket şey. Bitmiş.
olmasın ya.
Yani hakikaten olmasın yani. J J Redick hiç belli etmiyor ama bence kritik isim olacak bu seride.
Ama oynayabilecek mi?
İşte sorun o. Soru işareti o.
Kaç hafta, aylar oldu değil mi?
Bayağı oldu.
İdmana başlamış gerçi ama uzun süredir oynamıyor olması.
Onun da mesela enteresan sakatlığı. Ne olduğunu belli değil.
Burada burada çok ilginç bir oyuncu. Bence serinin çok kilit oyuncusu olabilir. Jason Collins. Jason Collins biliyorsunuz ne kadar sınırlı bir oyuncu olduğunu vesaire vesaire. Fakat her Orlando maçında Dwight Howard'a karşı belli süreler iyi iş yaptı. Dwight Howard eğer o birebir savunabilirse, ki bunu yapabilen oyunculardan, savunabilmek derken tabii Dwight Howard'ı durdurmaktan bahsetmiyorum.
Yavaşlatıyor.
Ama birebir savunduğunuz zaman diğer oyuncuların rahat şut bulmasını zorlaştırıyorsunuz.
Yüzdesini biraz düşürecek. Sinirlendirecek.
Boston'un Kendrick Perkins'e yaptığı hikaye. Burada Jason Collins hiç olmadığı kadar önemli bir rol oynayabilir. Bu rolü oynarsa da takıma bir ilham ve yani takımın bir ateşlenmeye ihtiyacı var. O ateşi sağlayabilir takıma.
Kısa geçeceğim dedik.
Kritik nokta. Pardon.
<laughs> Murat abi bu, ben kısaca...
Dur kaç kaç onu söylesin.
Ha kaç kaç söyle.
Ee, dört bir Orlando.
dört bir Orlando. Ben o zaman iddialı e, dört üç Orlando diyorum. Çok zor bir seri geçecek bence. Hatta ya içimden dört iki Atlanta'da alabilirmiş gibi geliyor. O kadar iddialıyım ben.
Vay.
Sen Atlanta'yı çok seyretmemişsin abi.
Yok, seyrettim, seyrettim.
<laughs>
Yani ama mesela bak Miami maçında geri dönüşleri, yani istedikleri zaman çok şey, o e, Boston serisi miydi?
Abi
E, hani otuz yiyip e, sahalarında her maçı kazandılar.
dört üç.
Yani öyle bir seri bekliyorum.
bekliyoruz.
Yani sahalarında kolay kolay kaybetmeyecekler bence.
İnşallah.
Ya bir de e, Orlando biraz hem Stern'ün olayı, hem hakemler, hem şu teknik fauller, hem koç böyle biraz karşısına aldı herkesi. Yani orada e, hakemlerden de özellikle deplasmanda pek şey görmeyecekler, merhamet. Sen neler söyleyeceksin bu seri için? Ve o doğuyu hemen kapayalım, batıya yine zaman kalmayacak.
Vallahi ben çok hızlı geçeyim. Bu sezon üç maçı Atlanta kazandı. Orlando sadece bir kere kazandı. Ana nedeni de e, Kaan'ın değindiği Jason Collins geçen sezon bütün playoff'larda dokuz dakika oynamış. Bu sezon Orlando maçlarında Dwight Howard'ı durduramasa da teke tek tutuyor, yavaşlatıyor ve şutörlere önlem alınıyor. Bu da üç galibiyet getirdi. Orlando'nun yedek oyun kurucusu yok. Yani olmasa daha iyi. E, yedek, yedek pivotu yok. Yani Orlando çok eksikleri olan bir takım. Ama Atlanta isteksiz, istikrarsız, inançsız,
Umarsız.
umarsız. O iyiyle başlamadığı için yazdım. <laughs>
Peki.
Ama yani kendi sahasında dört beş maç bu sene otuz sayı fark yedi. Yani e, şeyi yok.
Hem de acayip takımlardan.
Yani bir e, sporcu onuru yok.
Dedi, onun söylediği işte.
Ha şimdi varsa E, bu Jason Collins olayını Larry Drew iyi keşfetti. İyi bir koç olduğuna inanmıyorum. Yani olsa bu duruma e, gelmezlerdi. E, süper yıldızı olmayan bir takım. Çok atletik bir takım. Ben Joe Johnson'ı süper yıldız sınıfına yaklaştırmıyorum bile. Bu sene ikinci büyük kontratı imzaladı. O e, şeye geçti.
Tatilde.
Aktif dinlenmeye e, geçti.
Standby.
Ama dediğim gibi Orlando'da da o kadar e, eksikler var ki eğer senin dediğin gibi, şimdi sen deyince aklıma geldi. Ben dört bir diyecektim, dört iki diyeyim diyorum. Hakikaten o hava biraz yaratı-, yaratıldı Orlando'da. Yani Stan Van Gundy'nin e, ceza alması, Howard, e, teknik fauller.
on yedi teknik faul. on yedi mi oldu?
on sekiz.
on sekiz oldu tabii.
E, yani o belki biraz o rüzgar Atlanta'yı havaya...
Ben Atlanta'da kolay maç kazanamıyorum. Ben kazanamayacaklar diyorum. Tek e, şeyleri
Ben Atlanta salonu doldurmaz diye düşünüyordum ilk kafamda şey yaparken.
ama playoff'ta öyle.
E sen nasıl, sen nasıl, ben nasıl, yani İsmail arıyor abi bu hafta hangi maçı?
<laughs>
Atlanta olmasın da diyorum. <laughs> dört iki diyeyim hadi.
Peki dört iki. O zaman hemen batıya başla. San Antonio, Memphis. Memphis e, zorladı zorladı ve San Antonio'nun karşısına çıktı.
Valla e, Memphis New Orleans maçında uyandı Memphis. New Orleans'ın maç kazanmayacağına dair. E, ikisi de sekizinci bitirmek için ellerinden geleni yaptı. Memphis bu sene esasında iki kere yendi San Antonio'yu. Kaybettiği maçlardan biri de uzatmaya gitti.
Evet, çok yakın.
Yani o açıdan onlar, yani New Orleans belki biraz Lakers'dan kaçmak için sekizinci bitirmek istiyordu. Memphis San Antonio'yu da gözüne kestirdiği için biraz da sekiz, yani iki,
Yalnız işi çok özür dilerim. İşin enteresan tarafı son gün son çeyrekte inanılmaz bir şey oldu. Sacramento kazansaydı o hesapların hepsi alt üst oluyordu yani.
alt üst oluyordu.
Hani hiçbir hiçbiri e, gerçekleşmiyordu.
Evet, evet. Ya N B A tarihinde sekizinci takım birinci takımı üç kere elemiş. Yani o
En sonuncusu Golden State'in Dallas'ı. O hakikaten tarihi bir o.
Dallas'ı işte Utah'ın e, yaka finaline çıktığı e, sene. Şimdi e, Memphis'in çok etkili uzunları var. Ve San Antonio'ya ters gelen uzunlar. Zaten maçlar da ondan öyle geçti. Zach Randolph, Marc e, Gasol ve özellikle Darrell Arthur'da son dönemlerde çok önemli bir çıkış var.
Gasol.
San Antonio'nun uzunlarının biraz da yaş e, yaştan dolayı hareketli, içeride dışarıda oynayabilen uzunlar karşısında, atletik uzunlar karşısında zorlandığını hep görüyoruz. Ama Memphis'ta, Memphis'e geldiğinden beri Grizzlies hiç playoff maçı kazanmamış.
Yani Pau Gasol sıfır çekti burada. Lakers'a gitti.
Bence bu seride kesin kazanacak ama.
Kesin kazanır. Ben seri seri açısından şey yapıyorum.
Şimdi Ginobili de...
San Antonio çok tecrübeli ama çok zor maçlar olacak. Yani dört bir de bitse San Antonio lehine, dört iki de olabilir. Çok zorlu maçlar olacak.
Kaan sen neler söyleyeceksin bu eşleşmeyle ilgili? dört iki mi yazıyorum?
dört iki ya.
Ben de dört iki diyorum.
Ben de katılıyorum da şöyle bir durum var. Memphis'in Memphis bir kere N B A'nin en keskin hücum eden takımlarından biri. Seyrettiyseniz. Gerçekten Avrupa takımı bir hücum ediyorlar. Artı Lionel Hollins buraya getirdiği disiplinin de altını çizmek lazım. Bu O J Mayo, Tony Allen kavgası olmadan önce, kavga, krizden önce O J Mayo'yu bench'e almıştı.
Krizi.
Dediklerini dinlemiyor diye. Zach Randolph'u ne kadar oyuncu haline dönüştürdü. Bakın yani yani Tony Allen'dan, o dengesiz Tony Allen'dan.
Bambaşka bir adam o. Kimse istemiyorken şimdi herkesin radarında.
Fakat şöyle bir durum var. Yine e, favori olan tarafın istediği gibi oynuyor Memphis. Şu açıdan onların yaptığı en önemli şey bugün Avrupa basketbolu, modern basketbolun en önemli temel noktası topa baskı. Artık biliyorsunuz yani Avrupa'da üç gardlı oynamak zorunda kalıyor zaman zaman takımlar. Çünkü topa baskı inanılmaz artmış durumda. N B A'de bu yok şimdilik. Fakat Memphis bunu yapıyor. Mike Conley ve Tony Allen'la. Bu riskleri alarak yapıyor. Ama işte Ginobili de oyun kurucu oynayabildiği için bunları en iyi cezalandıracak takım belki de San Antonio. Memphis'in en güçlü olduğu alanda
Bu arada tabii Ginobili'nin sağlığı da çok önemli.
ama ama çok ciddi değil gibi ya.
İlk maç oynamayacak ama herhalde ondan sonra oynar.
Ee, pota altında avantajlı ama oraya da çok gömüldüğü zaman San Antonio, ki çok gömülecektir. Memphis ligin en kötü üçlük atan takımlarından biri. Bu da onları biraz zorlayacak. Rudy Gay olsaydı, yani Memphis'i total olarak bir kademe yukarı çıkarabilen bir tek oyuncu olsaydı,
Tabii. Sıkıştığı zaman oyun skor atabilen bir oyuncu.
böyle tecrübeli takımlar San Antonio gibi nerede nasıl oynayacağını çok iyi bilir. Maçlar çok yakın geçecek fakat farkı yaratacak taraf bence San Antonio olacak.
Ee, sen ne diyorsun?
dört bir diyecektim ama sizin hatırınız için dört iki diyeyim.
Ben de dört bir diyecektim ama
Ben dört iki diyorum.
dört bir diyorum ben o zaman.
ben iki diyorum.
Peki sen dört. dört birde. Peki gelelim e, şampiyona. E, Los Angeles Lakers e, New Orleans'la eşleşti. Kaan senden başlayalım bu seriye.
Ya o kadar dengesiz bir seri oldu ki. Hani hep söylüyoruz işte takımların birbirine ters gibi.
Burada tabii Bynum'un şok sakatlığı söz konusu.
Ama e, M R'da hiç ciddi bir şey yokmuş diye söylendi.
Sen bu seri için söylemiyorum. Yani
Ama tabii sahaya çıkıp oynamadan kesin bir şey söylememek lazım. Onun psikolojik etkisi de var. Ama herhalde seriler arasında Chicago, Indiana dahil en dengesizi bu. Çünkü sahaya iki metrelik Carl Landry ve iki üçlük Emeka Okafor'la çıkıyorlar. iki on dört Gasol, iki on dört Andrew Bynum. Lakers'ın en güçlü olduğu yan orası. Yani küçük kalıyorlar ya. Ee, her pozisyonda neredeyse avantajlı Lakers. Tek avantajı Chris Paul tabii ki. Ama Chris Paul değil, oraya şey gelse, örümcek adam gelse yani olmaz o iş. Yani şöyle bu kadar e, İki tane dedik yani playoff'ta eşleşmeler, takımların birbirlerine nasıl eşleştiği, bireysel eşleşmeler önemli diye. Hani zaten New Orleans playoff'un en, Batı'nın en zayıf takımı bence. Indiana'dan sonra da belki de playoff'un en zayıf takımı. Bir de gidip en ters gelen, en zorlanacakları takımla oynadılar. Ee,
Onlar da San Antonio'yu kovaladı işte ama olmadı.
şöyle devrede maç biter diyorum ben her maçta yani. Yani maç kazanma şansları bile yok yani.
sıfır.
Bence.
dört sıfır. Murat Murathanoglu. Ben de katılıyorum bu arada.
Valla yani ben de dört sıfır diyorum. Yani e, çok güzel e, özetledi. E, New Orleans esasında iyi savunma yapan bir takım. Yani N B A'nin yedinci en iyi savunma yapan takımıydı. Onlara bütün sezon boyunca en etkili hücum eden takım da Lakers'tı. Çünkü Gasol ve Bynum dört maçta yüzde altmış yedi şut yüzdesiyle oynadı.
Çünkü savunma üstünden <laughs> geçiyorlar.
Şimdi Bynum yüzde yetmişlerde verimli, yüzde seksenlerde verimli bile oynayabilecek olsa maç kazanmaları mümkün değil.
otuz santim yukarıdan atıyor adam.
Ha Chris Paul tamam, Derek Fisher artık yani e, depo tamamıyla boşalmış ama maçın kritik yerleri olursa e, Chris Paul'u Kobe Bryant da tutar üç beş dakika. Yani o açıdan ben maç kazanmalarını bile çok zor görüyorum. Ee, ama Lakers yani Bynum hiç oynayamazsa o zaman belki biraz heyecan olur.
Peki e, şimdi Doğu'da yaptığımız değerlendirme için Batı'da da şampiyonluk için en büyük aday kuşkusuz three-peat'i kovalayan şampiyon Lakers. Son dönemdeki basketbol, Bynum'un bu şüpheli sakatlığı, yani onların yolunu nasıl görüyorsunuz finale doğru Kaan?
Geçen sene playoff'a girerken çok daha kötü durumdalardı. Kobe Bryant tek ayak üstünde oynuyordu resmen.
Parmağı sakatlı.
Bynum belli parmağı.
Parmakları
Ama ayak daha kötüydü diz ya.
Ayağı kötüydü, parmak.
Ee, Oklahoma City serisinin ilk iki maçını seyrettim ben. Yazık dedim ya bunların hiç.
iki ikiye geldi seri değil mi?
İlk iki maçta ben iki sıfır öne geçtikleri halde feci durumdalar diyordum.
Ama playoff boyunca çok yukarı.
Boyunca inanılmaz çıktılar. E, iki sezon şampiyon olmuş takımın konsantre olması kolay değil. Şimdi buralarda işte esas Lakers'ı göreceğiz. Bynum yani sakatlık dışında Lakers'ın bir numaralı favori olmasını etkileyen bence hiçbir faktör. Yani hiçbir faktör. Son maçları kötü oynamışlar. Olabilir. Ne olacak? All-Star öncesinden sonra da feci oynuyorlardı. Sonra All-Star sonrası on sekiz maçın on yedisini kazandılar. Odaklanma ile ilgili bir şey bu. Şimdi playoff'ta görürüz Lakers'ın ne oldu.
Odaklanmayınca en hazır da Odom gibi yani. Odom müthiş. Yani zaten ödülü yüzde doksan dokuz alacak. Ee, Murat Murathanoglu, sen Lakers'ın yolunu nasıl görüyorsun? Yani Doğu'da sanki üç dört takım hani yukarıda böyle birbiriyle e, dişe diş bir mücadele yaparken burada karşısına çıkabilecek e, yani Lakers düzeyinde playoff'ta yani Lakers'ın yolu daha kolay gibi geliyor bana. Ya ben Lakers Miami finali görüyorum ufukta.
Valla
Öyle vereyim sözü sana.
yani zorlayacak takım olarak ben Oklahoma City'yi görüyorum. Çünkü ona göre hesap yaptılar.